Yatağan Yeni Mahalle'deki Karaoğlanoğlu Caddesi'nde sıradan bir gündü, öğrencilerle dolu bir okul otobüsü aniden alev aldı. Hızlı düşünen sürücü ve öğretmenler, her öğrencinin güvenli bir şekilde ve panik olmadan tahliye edilmesini sağlayarak hızla harekete geçti. Alevler otobüsü sarmaya başladığında, yangını kontrol altına almak için ilk çabalar yangın söndürücüler kullanılarak yapıldı. Kısa bir süre sonra itfaiyeciler olay yerine geldi ve yangını tamamen söndürmeyi başardı. Korkutucu duruma rağmen, sakin ve etkili tahliye tüm öğrencilerin zarar görmemesini sağladı. Topluluk, sürücünün, öğretmenlerin ve itfaiyecilerin kahramanca çabalarını övdü. Olay, okul taşımacılığı güvenliğinin kritik önemini vurguladı. Yangının nedenini belirlemek için bir soruşturma başlatıldı ve gelecekte bu tür olayların önlenmesi için okul otobüslerinde sıkı güvenlik önlemlerine ihtiyaç duyulduğu vurgulandı.